Soru 1. Aşağıdaki grafiklerde işçi sayısına bağlı olarak kaç dönüm meyve ağacı ekildi? Ekili alanlardan toplanan meyve miktarı ton olarak gösteriliyor. 80 ton meyve toplandığına göre kaç işçi çalışmış? Şu grafikleri hızlıca yorumlayalım. İlk grafikte soldakinde 18 işçi ne yapmış? 6 dönüm arazide çalışmış. Burada 18 işçi var. İkinci grafikte ise 4 dönümden ne olmuş? 5 ton meyve toplanmış. Sorunun başında bize 80 ton meyve toplanmış diyor. O halde şu grafiği kullanabiliriz. Çünkü ton burada var. Bakın orantıyı şöyle kuracağız. İlki zaten grafikte var şurada. 5 ton nereden toplanmış? 4 dönümden. O halde 80 ton kaç dönümden toplanır? Doğru orantı var. 4 çarpı 80 eşittir 5x. Şurası sadeleşirse burada 16 kalır. 4 kere 16 64. O halde 64 dönümmüş. Bulduğumuz 64 dönümü şurada kullanabiliriz. Buradan işçi sayısına geçeceğiz. Orantı yine hazır. Ne diyor? Grafikte görülüyor zaten. 18 işçi 6 dönümde çalışıyorsa kaç işçi 64 dönümde çalışır? Burada da doğru orantı var. Şöyle 18 çarpı 64 eşittir 6 çarpı x. 18'de 6 3 kere var. 3 kere 64 192. Demek ki 192 işçi çalışıyormuş. Doğru cevap C şıkkındadır. Soru 2. Selim ve Nihat her biri 3 ve 5 kilo olan 60 kutuyu kamyona yüklüyor. Yükleme ile ilgili aşağıdakiler biliniyor. İkisi eşit sayıda kutu yüklemiş. Selim'in yüklediği 3 kiloluk kutu sayısı Nihat'ın yüklediği 3 kiloluk kutu sayısından 5 fazla. Buna göre Nihat Selim'den kaç kilo daha fazla kutu yüklemiş? Soruda Selim Nihat 3 kiloluk 5 kiloluk dediği için şöyle 3 yatay ve 3 düşey çizgimizi çekiyoruz. Şurası Selim, şurası Nihat, şurası 3 kiloluk, bu da 5 kiloluk kutuların yeri. Şimdi ipuçlarına bakalım. İkisi eşit sayıda kutu yüklemiş. Toplam 60 kutu vardı. O zaman her biri 30'ar kutu. Pardon, şurası değil.
Her biri 30'ar kutu. Toplamda 60 kutu varmış. Selim'in yüklediği 3 kiloluk kutu sayısı Nihat'ın yüklediği 3 kiloluk kutu sayısından 5 fazla. O halde Nihat x tane, Selim ise x artı 5 tane 3 kiloluk kutu yüklemiş. O halde kutularda geri kalanları şöyle buluruz. 3 kiloluklar toplam 2x artı 5. Şurası eğer x artı 5 ise geriye ne kalır? 25 eksi x. Şurası 30 eksi x. Bunları toplarsak 55 eksi 2x olur. Evet, tabloya kutu sayılarını yazdık. Şimdi bunların ağırlıklarını bulalım. Çünkü bize soruda Nihat Selim'den kaç kilo daha fazla kutu taşımış diye soruyor. Selim bulalım. Bakın Selim 3 kiloluk x artı 5 kutu, 5 kiloluk 25 eksi ve x kutu. Bunların ağırlığını bulalım. 3 çarpı x artı 5, 3x artı 15 artı 5 çarpı 25 eksi x, 125 eksi 5x yapar. Bunların toplamı da ne yapıyor? 140 eksi 2x yapar. Şunlar Selim'in taşıdıkları. Şimdi Nihat'a bakalım. Nihat 3 kiloluk x kutu, 5 kiloluk 30 eksi x kutu. Bunlar da toplam ne yapar? 3 çarpı x'ten 3x geldi. Artı 5 çarpı 30 eksi x 150 eksi 5x. Toplamda 150 eksi 2x yapar. Bu da Nihat'ın. Diyor ki Nihat Selim'den kaç kilo fazla taşımış? Bunları çıkaracağız. 150 eksi 2x'ten 140 eksi 2x'i çıkarıyoruz. Şu eksi dağılırsa artı 2x gelir. Bununla gider. Sadece 10 kalır. Demek ki 10 kilo fazla taşımış. Doğru cevap A şıkkındadır. Soru 3. %20'lik bir miktar şeker su karışımına 20 gram şeker eklenince karışımdaki su oranı %25 azaldığına göre başlangıçtaki karışımda kaç gram şeker vardır? Şimdi bir miktar, yani x gram %20'lik şeker su karışımı var. Buna ne eklenmiş? 20 gram saf şeker. Şekerdeki şeker yüzdesi %100'dür. Bakalım sonuçta ne olmuş? Şurası x artı 20 olur. Yeni karışımdaki şeker yüzdesini henüz bilmiyoruz. Fakat şunu söylemiş. Karışımdaki su oranı %25 azalmış. Şimdi eskiden karışımdaki su oranı neydi onu bulalım. Eskiden, yani bir önceki karışımda %20 şeker vardı. O halde %80 su varmış. İşte bu %25, yani 1 bölü 4 kadar azalmış. 80'in 1 bölü 4'ü nedir? 20'dir. 20 azalırsa %60'a düşer. Su oranı artık %60. Demek ki yeni karışımdaki şeker oranı %40'mış. Şuraya artık ihtiyacımız yok. Silelim.
20 çarpı x 20x artı şurada 100 çarpı 20 2000 eşittir 40 çarpı x artı 20 40x artı 800 yapar. Burada 20x'i sağ alırsak 20x kalır. 800'ü sol alırsak 1200. Sıfırlar gider. 120 bölü 2'den x eşittir 60 çıkar. Biz henüz başlangıçtaki karışımı bulduk. Şeker su karışımı. Başlangıçtaki karışımda %20 şeker vardı. 60'ın %20'si ne yapar? 60 çarpı 20 bölü 100. Buradan da 12 gram bulunur. Doğru cevap D şıkkındadır. Sevgili arkadaşlar, 4. ve 5. soruların çözümüne geçmeden önce ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Her iki soruda tüm veriler doğru, yani sayısal herhangi bir hata yok. Fakat soruların yanıtları cevap anahtarına aktarılırken yanlışlıkla C ve B olarak geçmiş. Doğru cevaplar D ve yine D olacak. Yani 4. sorunun cevabı D, 5'in ise yine D olacak. Eğer yanıtları bu şekilde bulduysanız doğru yapmışsınız demektir. Şimdi soruya geçiyorum. 4. ve 5. soruları aşağıda verilen bilgilere göre cevaplayalım. 4 turdan oluşan bir yarışmada elenen yarışmacılarla ilgili aşağıdakiler biliniyor. Kızların %60'ı ilk turda, kalanların %25'i ikinci, geriye kalanların %10'u üçüncü turda elenmiş. Erkeklerin %10'u ilk, kalanların %20'si ikinci, geriye kalanların %25'i üçüncü turda elenmiş. Her 3 turu geçenler finalde yarışacak. Dördüncü soruda finalde yarışan erkek ile kız sayısı eşit olduğuna göre yarışmaya en az kaç yarışmacı katılmış diye soruyor. Yarışmaya katılan kız sayısına 100x, erkek sayısına 100y diyelim. Şuraya kız yazalım. 100x kız var. Ne olmuş? Birinci turda kızların %60'ı elenmiş. 60x gitti. Geriye kaldı 40x. İkinci turda ise kalanların %25'i yani 4'te 1'i elenmiş. 40'ın 4'te 1'i 10'dur. 10x gitti. Geriye kaldı 30x. Üçüncü turda ise geriye kalanların %10'u elenmiş. Geriye 30 kaldığına göre %10'u da 3x'tir. 3x de gitti. 27x kız finale kalmış. Aynı şeyi erkekler için yapalım. Şuraya da erkek diyelim. 100y erkek var. Birinci turda erkeklerin %10'u yani 10y kadar erkek gitmiş. Geriye 90y kaldı. İkinci turda kalanların %20'si. %20 5'te 1 demek. 90'ın 5'te 1'i 18'dir. 18y gitti. Geriye kaldı 72y.
Üçüncü turda ise geriye kalanların %25'i, yani yine 4'te 1'i. 72'nin 4'te 1'i 18'dir. 18y erkek daha giderse 54y erkek kalır. Finalde yarışanları bulduk. Bunlar kız, şunlar da erkek. Diyor ki finalde yarışan erkekle kız sayısı eşit. O halde 27x eşittir 54y. Her ikisini 27'ye bölersek buradan x eşittir 2y çıkar. Bize ne sormuş? Yarışmaya en az kaç yarışmacı katılmış? En az yarışmacı için ben buraya 1, x'e de 2 diyebilirim. Artık x yerine 2, y yerine 1 yazacağım. Bu sayede bakın x yerine 1 yazarsam, pardon 2 yazarsam kız sayısı 200 olur. Erkek sayısı da y yerine 1 yazarsak 100 olur. O halde toplam 300 yarışmacı katılmış. Doğru cevap D şıkkındadır. Soru 5. 600 kişiyle başlayan yarışmada 270 kişi finale kaldığına göre finale kalan erkek sayısı kaçtır? Biz kızlara 100x, erkeklere de 100y demiştik. O halde bunların toplamı 600 edeceğine göre şöyle yazalım. 100x artı 100y eşittir 600. Her yeri 100'e bölersek x artı y eşittir 6 bulunur. Birinci denklem. Finale kalan kız sayısı neydi? 27x'ti. Önceki soruda bulmuştuk. Erkek sayısı ise 54y idi. Bunların toplamı da 270. 27x artı 54y eşittir 270. Dikkat ederseniz bütün sayılar 27 ile alakalı. Hepsini 27'ye bölersek x artı 2y eşittir 10 bulunur. Bu da ikinci denklem. Şu iki denklemi birlikte çözelim. Hatta şunu bunun altına yazıyorum. X artı y eşittir 6. Taraf tarafa çıkarırsam y eşittir 4 bulunur. Bize finale kalan erkek sayısını sormuş. Y'yi bulduğumuza göre yerine yazabiliriz. 54 çarpı 4. Bu da 216 eder. Doğru cevap D şıkkındadır. Hatırlarsanız 4. soruyu çözmeye başlamadan önce bu 5. sorunun cevabının D olduğunu söylemiştim. Cevap anahtarında yanlışlıkla B olarak yazılmış. Bu yanlış. Doğrusu D olacak. Soru 6. Sami ile Feyyaz'ın paraları toplamı paraları farkından %80 daha fazla. Feyyaz'ın parası Sami'den daha fazlaymış. Demek ki Feyyaz büyük Sami. Feyyaz parasının kaçta kaçını Sami'ye verirse ikisinin paraları eşit olur.
Şimdi arkadaşlar burada tüm veriler yüzdesel ve oransal. Hatta sorduğu şey bile kaçta kaçı oransal. Demek ki biz burada harf kullanmamıza gerek yok. Sayı verebiliriz. Bakın şöyle yapıyoruz. Paraları toplamı, paraları farkı. Demek ki Feyyaz'la Sami'nin paraları toplamı, Feyyaz'la Sami'nin paraları farkı. Feyyaz büyük, demek ki F eksi S yazıyorum. Şu şundan %80 fazla. Ben buna 100 dersem bu da 180 olur. Hatta şöyle yapalım. Birer sıfır silelim. İşimiz kolay olsun. Şurası artık 18. Bu da 10. O halde F artı S 18. F eksi S 10 olduğuna göre şu S'ler gider. 2F 28 ise F buradan 14 bulunur. Demek ki Feyyaz'ın 14 ve Sami'nin şu 14 ise S de 4 yapar. Sami de 4 liraya sahipmiş. Bunları bulduk. Ne diyor? Feyyaz parasının kaçta kaçını Sami'ye verirse paraları eşit olur. Şimdi kaçta kaçını bir kenara bırakalım. Önce kaç lira verirse paraları eşit olur onu bulalım. Feyyaz'ın 14, Sami'nin 4 lirası var. İkisinin paralarının eşit olması demek şu toplam para var ya 18 lira. Bunu sonuçta eşit bölüşmeleri demektir. Yani her birinin 9'ar TL'ye sahip olması demek. O halde Feyyaz Sami'ye bakın ne vermiş? 5 lira vermiş. Demek ki Feyyaz 14 liranın 5'ini vermiş. 5 bölü 14 bizim cevabımız olur ki o da D şıkkındadır. 7. ve 8. soruyu aşağıdaki bilgilere göre cevaplayalım. 0, 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 rakamları kullanılarak rakamları birbirinden farklı 5 basamaklı A, B, C, D, E sayıları oluşturmak için aşağıdaki akış algoritması kullanılıyor. İşleme başlamak için öncelikle yukarıdaki 7 rakamdan herhangi biri seçilecek ve bu rakam n giriş sayısı olarak adlandırılacak. Burada adımlar verilmiş. Ben soruyu okuyorum. 7. soruda giriş sayısı 3 olduğuna göre oluşturulan sayının birler basamağındaki rakam kaçtır diye soruyor. Giriş sayısı 3'müş, yani n 3'müş. Şimdi 3 0'a eşit değilse a eşittir n yap. Yani a yerine 3 yaz. Şurayı biraz büyütelim. A 3 değerini almış. Düzgün yazalım. Şurası 3'müş. Daha sonra diyor ki B eşittir A'dan, yani 3'ten küçük olan en küçük rakam. Sayılarımız 0'dan 6'ya kadardı. 3'ten küçük olan en küçük rakam 0'dır. Demek ki burada B eşittir 0 oldu artık. C eşittir B'den büyük olan, yani 0'dan büyük olan en büyük rakam. O da 6'dır. Demek ki C 6'ymış. Aynı şekilde D neye eşitmiş? C'den küçük olan, yani 6'dan küçük olan en küçük rakam. Geriye ne kaldı? 0'ı da kullandığımıza göre 1. D eşittir 1.
D1 olduğuna göre E ne eşitmiş bakalım. 1'den büyük olan en büyük rakam. 6'yı kullandık. 5 kaldı geriye. Bakın sayımız oluştu. Demek ki A, B, C, D, E sayısı A3 olduğuna göre şurası da 0, 6, 1 ve 5. Evet, bu sayının birler basamağındaki rakam 5'miş. Doğru cevap D şıkkındadır. Soru 8. Oluşturulan sayının birler basamağındaki rakam 4 olduğuna göre giriş sayısı aşağıdakilerden hangisi olabilir diye soruyor. Birler basamağı 4'müş. Demek ki sayımız A, B, C, D ve 4. Şimdi biz sayımızı adım adım oluşturalım. Şöyle geniş yazıyorum. A, B, C, D ve 4. Birinci adımda giriş sayısı söyleniyor. Yani o da n sayısıydı. Bu da ne yapıyordu? A eşittir n oluyor. Böylelikle A değeri n değerini almış oluyor. Burada A'yı bulduk. Daha sonra B'yi bulurken ne yapıyordu? A'dan küçük olan en küçük rakam. Bu B'ye eşit. Bir sonrakinde B'den büyük olan en büyük rakam. O da C'ye eşit. Bir sonrakinde C'den küçük olan en küçük rakam. Ve en sonunda D'den büyük olan en büyük rakam 4 oluyor. Burada gidişatı fark ettiyseniz küçülüyor, büyüyor, küçülüyor, büyüyor şeklinde. Peki en sonunda şu D'den 4'e geçerken bakın ne olmuş. D'den 4'e geçerken D'den büyük olan en büyük rakam 4 demiş. Şimdi bizim rakamlarımız neydi? 0, 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 idi. D'den büyük olan en büyük rakam neden 4? Neden 5 ya da 6 değil? 5 ve 6 değil çünkü 5 ve 6 daha önceden kullanılmış. Şu 5 basamaklı sayımızın rakamları birbirinden farklıydı. Bak ne diyor? D'den büyük olan en büyük rakam 4 olduğuna göre 5 ve 6'yı daha önceden kullanmışız. Peki nerede kullanmışız? Bakın birer arayla gidiyor. Şurada kullanmış olabilir ya da şöyle kullanmış olabilir. Yani iki durum var. Bakın şöyle ayırıyorum. A6 C5 ya da A5 C6. O halde giriş sayısı 6 ya da 5 rakamı olabilir. Şıklarda yalnızca 5 var. O halde doğru cevabımız E şıkkındadır. Soru 9. 1'den 50'ye kadar numaralandırılmış toplar bir torbanın içine atılıyor. Torbadan en çok kaç top çekilirse torbada kalan topların üzerindeki sayıların toplamı 1000'den fazla olur. Torbamızdaki numaralar 1'den 50'ye kadar, bunların toplamı da son sayı, şöyle yazalım, 1'den 50'ye kadar numaralandırılmış. İşte bunların toplamı da son sayı çarpı bir fazlası bölü 2. 50 bölü 2 25. 25 çarpı 51 1250 1275 olur. Olayımız şu. Torbadaki topların numaraları toplamı 1275. Buradan top çekiyoruz. Top çektikten sonra kalan toplam 1000'den büyük olacakmış. Bizden istenen bu. Bunun olması için çekeceğimiz topların, şunların toplamı 275'ten küçük olmalı. Neden? 275 çeksek tam 1000 yapar. Demek ki 275'ten az çekmeliyiz ki kalan topların toplamı 1000'den fazla olsun. Bizden çok fazla top çekmemizi istiyor. Yani çekebildiğin kadar çek. Peki bunun için nasıl bir çekim yapmalıyız? Önce ufakları tüketiriz. Önce 1, sonra 2, sonra 3'ü bu şekilde devam eder. En son en numaralı topu çektiğimizi varsayalım. İşte bunların toplamı ne olmalı? 275'ten küçük. Biz bunun bağıntısını biliyoruz. N çarpı n artı 1 bölü 2 küçük 275. Demek ki n çarpı n artı 1 küçüktür. Bunları çarparsak 550 olur. N sayısını bulursak kaç top çekmemiz gerektiğini buluruz. Şıklarda ortadan başlamakta fayda var. Böylelikle 550'yi geçip geçmediğimizi anlayabiliriz. 24'ü deneyelim. 24 çarpı 25. Bunun çarpımı 600 yapar. 600 550'den küçük değil. O halde bu değil. 23'ü deniyoruz. 23 çarpı 24. Bu da 552 eder. Bu da fazla geldi. O halde kala kala cevabımız A şıkkındaki 22 olur. O halde biz bu torbadan en çok 22 top çekersek kalan topların sayıları toplamı 1000'den fazla olur. Soru 10. 2015 yılının ilk 3 ayında trafiğe yeni kayıtlı araç sayısı ile ilgili aşağıdakiler biliniyor. Yeni kayıtlı araç YKA olarak kısaltılmış. Mart ayında YKA sayısı Ocak ayına göre %15 artış göstermiş. Şubat ayında Mart ayından %20 daha azmış. Ocak ayındaki YKA sayısı Şubat ayından 4000 daha fazla. Buna göre Mart ayındaki YKA sayısı kaçtır? Bilgileri tek tek aktaralım. Ocak, Şubat ve Mart. İlk öncülde ne diyor? Mart ayı Ocak ayına göre %15 artış göstermiş. Demek ki Mart Ocak'tan %15 fazla. O halde az olan Ocak. Bu da 115x olur. Diğer öncülde Şubat ayı Mart ayından %20 daha az. Yani 1 bölü 5'i kadar daha az. Hangisinden? Mart ayından. Mart ayı neydi? 115. 115 çarpı 1 bölü 5 kadar daha az. Bu da 23 yapar. Demek ki Şubat ayı 115x'ten 23x kadar daha azmış. Bu da 92x eder. Son öncülde ne diyor? Ocak ayındaki YKA sayısı yani şu Şubat ayındakinden 4000 fazla. Şundan 4000 fazla. Zaten burada 8x fazla olduğu görülüyor. 8x 4000'e eşitmiş. Buradan x eşittir 500 bulunur.
Mart ayındaki YKA sayısı da şurada. 500'ü yerine yazarız. 115 çarpı 500. Şu sıfırları sakla. Bunları çarptığınızda 575 olur. 2 sıfır da yazarız. O halde 57.500 araç varmış. Doğru cevap E şıkkındadır. Soru 11. Bir bölgedeki av sezonu Cuma günü başlamış. Av sezonuna ilk günden katılan Fırat, av sezonunun son günü olan Salı günü bölgeden ayrılıyor. Buna göre av sezonu kaç gün sürmüş olabilir? Av sezonuna Cuma gelmiş, Salı bitirmiş. Yani cumartesi, pazar, pazartesi, salı. Sanki 4 gün sonra gibi düşünelim. Cuma başlayıp salı bittiğine göre bu av sezonu ya 4 gün sürmüş, ya 7 artı 4 gün sürmüş, ya 14 artı 4 gün, ya 21 artı 4 gün. Bu şekilde 7'nin katları artı 4 gün kadar sürmüş. O halde aradığımız sayı 7'ye bölündüğünde 4 kalanını veren bir sayı olmalı. Şıkları tek tek denerseniz yalnızca B şıkkının bunu sağladığını görürsünüz. Doğru cevap B şıkkındadır. Soru 12. Bir döviz bürosu alış fiyatının 28 katı, satış fiyatının 25 katına eşit olacak şekilde Amerikan doları alıp satmaktadır. Buna göre bu döviz bürosu bir Amerikan dolarının alış ve satışından yüzde kaç kar elde eder? O halde 28 çarpı alış 25 çarpı satışa eşit olacak şekilde bir ticaret yapıyormuş. Alış ne yapar? 25x. Satışta 28x. Yani 25x aldığımız maldan 3x kadar kar elde ediyoruz. İşte dövizden de böyle kar ediyormuş. Kar yüzdesini sormuş. Şunu 25x'e bölüyoruz. 3x bölü 25x çarpı 100. X'ler gider. %25 4 kere 3 kere 4 12. O halde %12 kar ediyormuş. Doğru cevap D şıkkındadır.